Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Benim için de yayıncılık hayatına girdiğim ilk sene ve çıkarmış olduğum ikinci kitabın, yani 5x14 AYT Fizik Branş Denemesi kitabımızın soru çözümleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle hem TYT hem AYT olarak bu sene iki farklı deneme kitabı olarak sizlere, yani yayıncılık hayatıma giriş yaptım. Kitapların online satış linkleri açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan temin etmek isteyenler için de linki kitapseç.com linkini açıklama kısmına ekledim. Diğer online alışveriş sitelerinde de kitabımıza ulaşabilirsiniz. Ben Kitapseç'in linkini eklemeyi tercih ettim. Beşli deneme çıkardık arkadaşlar. Birinci denememizin soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Denemeyi çözmeden sınava girmezseniz tabii ki de ben de çok mutlu olurum ve gerçekten sorulara da çok fazlasıyla güveniyorum arkadaşlar. Soru çözüm videomuza baş. Birinci sorumuz, doğrusal bir yolda hareket eden K ve L araçları ile ilgili konum zaman bir grafik, hız zaman farklı bir grafikleri verilmiş. Grafikleri yorumlamayı bilmemiz lazım. Eksi yönde hızlandı. Hız zaman grafiğinde ise yukarı taraf bir artı yön. Ama yaklaştığı için yavaşlama. Şimdi K aracının hızı ve ivmesi aynı yönlüdür diyor. Hızlanıyorsa evet. K ve L araçları aynı yönde hareket etmektedir diyor. Yanlış. Yavaşlayanda ise hız ve ivme zıt yönlüydü. 1 ve 3 değişik olacak. Unutmayın diye söyleyeyim. Kuvvet ve ivme vektörleri hızlansan da yavaşlasan da aynı yönlüdür. Akıntı hızının her yerde sabit olan nehrin kıyısında O noktasından yüzmeye başlayan yüzücülerden K suya göre, L ise yere göre, yere göre ise demek ki akıntı eklenmiş arkadaşlar. Suya göreye akıntıyı ekledikten sonra yolumuza devam ederiz. Ama zaten yere göre de akıntı eklenmiş. O yüzden K aracına akıntıyı ekliyorum K yüzücüsüne ve K yüzücüsü M noktasından karşı kıyıya çıkar. Ama L yüzücüsü zaten akıntı eklendiği için ekstra bir ekleme yapmıyorum. O da P noktasından karşı kıyıya çıkacaktır arkadaşlar. İlk iki öncülüm tamam. Yüzücülerin karşı kıyıya çıkma süreleri arkadaşlar, akıntı hareket doğrultuma, yani ben düşeyde hareket etmek isterken hareket doğrultuma paralel olmadığı için süreyi etkilemez ve düşey hızlara bakarız. İkisinin de düşey hızları arkadaşlar aynı. Yani 2V 2V, o zaman süreler de eşittir. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır.
Cismin sıcaklığı azaltıldığında ışık şiddeti ve dalga boyu değerleri. Arkadaşlar kara cisim ışıması ünitesinden geliyor sorumuz. Sıcaklık ile arkadaşlar dalga boyu ters orantılı. Sıcaklık ile dalga boyu ters orantılı. Sıcaklık azaltıldığı için dalga boyumuz artacaktır. Işık şiddeti ile sıcaklık doğru orantılıdır arkadaşlar. O yüzden sıcaklık azaltıldığı için ışık şiddeti de azaltılacaktır, azalacaktır. A şıkkı cevabımızdır. Kütleleri sırasıyla M ve 3M olan elektrik yükleri sırasıyla Q1 ve Q2 cisimler ile iletken paralel yüklü levhalar arasında dengede. Yani arkadaşlar bu cisimlere etki eden net kuvvetler 0. Şimdi aşağı doğru MG'si varsa ve yukarı taraf artı aşağı taraf eksi ise Q1 yükü eksidir. Ve buradaki kullanacağımız elektriksel kuvvetin formülü kayınvalide QV bölü D'dir. Q1 çarpı 3V bölü D'yi arkadaşlar ben MG diyorum. Şekil 2'ye baktığımda yukarısı artı ya. O zaman cismin yukarısı eksi ya. Cismin artı olması lazım. 3 MG'de eşittir Q2 çarpı V bölü 2D olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Q1'i yalnız bıraktığımda Q1 eşittir ki oranımız eksi zaten. Q1'i yalnız bıraktığımda MGD bölü 3V, Q2'yi yalnız bıraktığımda ise arkadaşlar 6mg bölü D de var. Aşağıda da V olacak. 1 bölü 3'ü 6'ya böldüm. 1 bölü 18 cevap eksi olacağını söylemiştik zaten. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz yolun K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim L noktasından geçerken yolun cisme uyguladığı tepki kuvveti 10 mg oluyor. Yani arkadaşlar şimdi başlangıçta bir MGH var. L noktasında 1 bölü 2 mv kareye tamamen dönüşecek. V kareyi yalnız bıraktığımda arkadaşlar m'ler gidiyor. 2GH. Boşuna hızın kareköklü ifadesini bulmaya gerçekten gerek yok. L noktasında benim merkezcil kuvvetim artı cismin ağırlığı tepki kuvvetine yani 10 mg'ye eşit. Ağırlık da mg olduğu için merkezcil kuvvetin arkadaşlar ne gelmesi lazım? 9 mg. Doğru mu? Yani merkezcil kuvvetin hızlı formülünü yazıyorum. M V kare bölü R yazıyorum. 9 mg olması lazım. Buradan bakalım arkadaşlar. Ben burada V kare gördüğüm yere 2GH yazdığımda 2GH M bölü R eşittir 9 mg olduğunda R'yi yalnız bıraktım. 9 bölü 2 yani 4,5 D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır.
Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şekildeki gezegen odaklarının birinde güneş bulunan elips şeklindeki yörünge dolanım hareketi yapmaktadır. Gezegenin A'dan B'ye gelme süresi bu aralıktaki ortalama hızı. C'den D'ye gelme süresi bu aralıktaki ortalama hızı. Arkadaşlar burasının A'sa T süre, 2A'sa 2T süre. Yani alanlar eşitse süreler de eşittir. Kesinlikle doğru. Süreler eşitse V2 hızı V1'den daha büyüktür diyor ortalama hız olarak. Şimdi süreler eşitse arkadaşlar taradığı alanlar da aynıdır. Yer değiştirme bölü zaman yapacağız. Yer değiştirme bölü zaman. Evet, burada V2 yani C'den D'ye yer değiştirmesi A'dan B'ye göre arkadaşlar daha büyük olduğundan bu ifade de doğrudur. A2 büyükse T2 büyük olacak. Taradığı alan süreyle doğru orantılı. D şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Hız olarak şunu da düşünün. Yaklaştıkça güneşe daha hızlı olacaktır. Da Kepler kanunlarından bilgi vermiş olalım. Konum zaman grafiği verilmiş. 1 numarada artı yönde yavaşlıyorum. 2 numarada artı yönde sabit hızlıyım. 3 numarada artı yönde hızlanıyorum. Yavaşladığım için demek ki başlangıçta bir hızım var. 2 bölgesinde araç sabit hızla hareket etmektedir. Doğru. 3 bölgesinde hız vektörü ve ivme vektörü aynı yönlüdür. Hızlanıyorum çünkü. Bir bölgesinde artı yönde yavaşladığım için ivme zıt, eksi yön. Ama iki bölgesinde ivme yok arkadaşlar. Çünkü ben sabit hızlı ilerliyorum. Şekildeki X makarası Y makarasına yaklaştırılıp uzaklaştırılıyor. Y makarasıyla meydana gelen indüksiyon akımı. Şimdi arkadaşlar dört parmak akımı verir. Sağ elimi kullanıyorum. Yukarıdan sardım. Burası N, burası S. Uzaklaşırken çekmesi lazım Y mıknatısının. Yani burasının N, burasının S olması lazım. Baş parmağın solu göstermesi için yukarıdan sarmam lazım. O zaman uzaklaşırken bir yönünde ise yaklaşırken iki yönünde indüksiyon akımı oluşur. İndüksiyon eksi manyetik akı değişimi bölü zaman değişimidir. Manyetik akı artıyorsa zıt yönde, manyetik akı azalıyorsa aynı yönde indüksiyon akımı oluşur arkadaşlar. C şıkkı 1 ve 2 cevabımızdır. Kare şeklindeki türdeş levha ile üçgen şeklindeki türdeş levhalar yapıştırılmış, öz kütleleri farklı, kütle merkezi neresidir? Üçgenin kütle ağırlık merkezi tabana bir köşeye 2 uzaklıktadır. Şimdi buraya x, buraya x dedim. 3x değil mi artık? Üçgenin taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 3V dedim. Buraya 4V, buraya da 3V hacim kullanırım. Öz kütleyle çarptığında 6M, 12M, 3M. Yani arkadaşlar bir çubuk çizdim. Bir çocuk çizeceksin. Kadın mıydı o, pardon. Buraya o zaman ben 6M'e 2M diyorum. 1, 2. 2 uzaklık yani 2x uzaklığı. Buraya 12M o zaman 4M derim.
3M'de arkadaşlar yine 2x uzaklığı M demiş olurum. Bakalım. Şöyle aslında tam noktalı noktalı ayıralım isterseniz. Şuradan ayırdım, bir de buradan ayırdım. 2 ile 1. Arkadaşlar şu nokta olsa 2'ye 1 birim, 1'e 3 birim olmaz. O yüzden birazcık daha 4'e yakın burada olacak. Arkadaşlar burası 3M ile 4M arası zaten LM arası olacak kesindir. D şıkkı cevabımızdır. Levha dediği için alan aldım. 3 boyutlu deseydi hacim, tek boyutlu bir levha değil de tel deseydi arkadaşlar o zaman sadece uzunluk olarak hesaplayabilirdim. Tabii ki de öz kütleleri çarptım. Basit harmonik harekette periyot sormuş. Yay sarkacın periyodu 2 pi kök içinde m bölü k olacak. Kütleyi bilmiyorum. Yay sabitini de bilmiyorum. Hocam siz soruyu eksik mi yazdınız? Gerçekten gönül koyarım. Tamam mıyız? Burada Fy eşittir K çarpı X formülü kullanacağız. Yaya uygulanan kuvvet X'in ağırlığı. K'yı bilmiyorum. 90 santimetre 9 bölü 10 arkadaşlar. Yani burada X bölü K'yı yalnız bıraktığımda 9 bölü 100 gelecek. Yerine yazıyorum sevgili gençler. 9 bölü 100'ü kök dışına çıkardım. 3 bölü 10, 2 pi yani 18 bölü 10, 1,8 10. sorumuzun doğru cevabıdır. Cisimler O noktasında çarpışıp birbirlerine yapıştıktan sonra, yani esnek olmayan çarpışma. İlk momentuma bakacağız. Sağa doğru MV var. Sola doğru 4 MV var. Yukarı doğru da 3 MV var. Sola 3 gidecek, yukarı 3 gidecek arkadaşlar. Yukarı biraz şöyle düz gideceğiz. 3 numara C şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. AYT sınavını biraz denemesini birazcık da TYT'ye göre kolay hazırlamak istedim. Çünkü gerçekten AYT sınavı kolay gelir arkadaşlar. Geldik ip gerilmelerine, asansör sorusuna. Asansör eğer duruyorsa yer çekimi ivmesi zaten G. Asansör yukarı doğru hızlanıyor veya aşağı doğru yavaşlıyorsa G artı A olacak. Yukarı doğru yavaşlıyor veya aşağı doğru hızlanıyorsa G eksi A olacak. Yukarı hızlandığı için G artı A, aşağı hızlandığı için G eksi A. 2 büyük 1, o da büyük 3. C şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik her sene sınavda bir tane olan alternatif akım kısmına. Arkadaşlar hocam etkin gerilim ve sığaç. Kullanacağımız formül V eşittir I çarpı R. Etkin gerilim etkin akım gibi düşüneceğiz. Şimdi kapasitif direnç dediğimiz kapasitif reaktans 1 bölü 2 pi FC'dir arkadaşlar. O zaman buraya ben 2R dersem direncine bunun 3R derim. Yani sığaçlarla ters orantılı. 2 bölü 2'den akım 1 ise 3 bölü 3'ten de akım 1'dir. O zaman etkin akımlar eşittir.
Etkin akımları eşitse kök 2 katı maksimum akımları da eşittir. Kapasitif dirençleri tam tersi olacak. 2 ve 3 D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Birinci denememizin son sorusu. Leğenden bir miktar su alındığında dalganın dalga boyu ve leğende oluşan katar çizgi sayısı. Şimdi arkadaşlar dalga boyu tabii ki de su derinliğiyle doğru orantılıydı, azalacaktır. Yol farkı eşittir. Katar tam katı olacak, n çarpı dalga boyu. Kaynaklar arası yol farkı değişmeyecek. Dalga boyu azalacağı için burada katar sayısı artacaktır. Düğüm içe n-1 bölü 2 parantezinde lambda, sıkıntı yok, o da artacaktır arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Birinci denemenin soru çözümleriyle karşınızda oldum. İkinci denemeye geçeceğim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.